Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
İnternet kafelerde peki. Yok yok.
Yok yok. Burada en büyük en büyük zaafım ne biliyor musunuz?
Kafelerde
En büyük zaafım şey, adam bulamıyorum, göremiyorum.
Enemies ahead!
İlk gören hep onlar oluyor. En büyük zaafım o. Yoksa şeyde hiç sıkıntı yok. Adamı gördüğüm sürece birebir de hile yoksa alma şansı pek tanımıyorum onu ama.
daha önümüze takım edin. Vallahi hiç oraya gitmeyelim. Orası, orası dört kişiyi besleyecek mi loot olarak? <laughs> Tabanca olsak iyi gibi.
Ben buldum tabanca.
Ha, burada bir.
<laughs>
Şuraya bak. Pompalı vereyim sana istersen gel.
Şey, yayına ne koyuyorsun? Ha, video olarak ne yapıyorsun? He, maşallah sen bayağı profesyonelsin o zaman bu konuda.
Kim sıkıyor ya?
Nereye, nereye gidiyoruz böyle? Var mı?
Bottur. Aha
Eyvah.
ben gittim. Dur çıkalım yeni takım şey kuralım ya. Yeni oyuna gidelim olmazsa.
Aynen ben çıkıyorum abi. Burada bir şey yapamayız. Dur bakayım bize de vuracaklar ama ben de geliyorum o tarafa.
Hadi, hadi hep dal, hep dalalım.
Ha ben hususi buraya geldim.
Ha, ona da sıkıyorlar.
Aha yedi. Vallahi yedi. Tabanca da buradan yedi. Benim tabancaya ölürse yazık olsun ona.
<laughs> Gören var mı? Yerini işaretleyebilirim.
Vallahi tabancayla ölecek. Pompalıyla giriyorum.
Ha, tamam yerde. <laughs> İntikam alındı. Hah. Oo, mal bundaymış ha.
Ne yapıyoruz? Çıkıyoruz mu? Devam mı?
Ben bilmem. Siz bilirsiniz.
Hı. elli altı kişi var. O zaman ölümüne dalalım bir yere ya.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Normalde benim oynamam gerekiyordu. Fakat kaç eldir oynuyoruz. Farklı takımlarla oynuyorum. Bir türlü düzene oturtturamadım. Elim de ısınık değil. Rust falan oynadım. Bayağı bir kafamda karışık. Uykusuzluk da çöktü. O yüzden öldüm. Bu videom e, takipçilerimle değil. Hani takipçilerimle serim değil. Öldükten sonra takipçilerimi izleme olacak. Şimdi hepsini tek tek böyle neler yapıyor göstereceğim. Bu şekilde olacak. Sessiz oynayacaktım normalde. Müzik ekleyecektim ama doğal bir video olsun diye böyle bir şey yaptım. <laughs> Düşündüm, daha yeni şimdi düşündüm hatta. Evet, şimdi maçımız devam ediyor. Kaldı kırk iki kişi. Hakemlik yapacağız yani bu maça kısacası.
Oo.
Yo yo biz hemen zaten şey yapacağız. Gruba dalacağız ya.
<laughs>
<laughs> Hemen seni yalnız bırakmayacağız.
Bot temizleyin bari. <laughs> Veya seriyi değiştirebiliriz. Bay, <laughs> abonelerim benim intikamımı bayılttıkları adamı yumrukla öldürüyor. <laughs>
Tamam, yumruklayalım.
Aynen, bayılttığınızı yumrukla öldürün. Başlığı da o şekilde bir şey ayarlarım. <laughs> İntikamım tava ve yumruk hesabı. <laughs> Silah bulamadık.
Var mı tava?
Silah bulsaydık güzel olurdu da.
Yok. Aynen.
Arkadaşlar haritada göstereyim size. Şurası var ya bak, işaretli zaten bende. <laughs> Buraya atlayacaktık. Şu buralarda bir yerde e, yedi kişi falan gördük. <laughs> Geri döndük. Buradaki evlere girecektik. Buradaki evlere girdik hatta. U M P, Uzi, pompalı ve bana bir tane altı paklar çıktı. Altı paklarla gidiyordum loot yapmaya. Maalesef Keko'nun biri beni vurdu. Bizim de Polat onu yumrukla öldürdü. <laughs> üç yüz otuzda drop var.
Evet. Araba bulursak dalalım oraya. Gelen de olur.
üç yüz kırk, üç yüz elli. Evet, şimdi Polat'tan ee, kime geçelim? Sırayla geçelim arkadaşlar. Şövalye ne yapıyormuş? Tam sürat koşuyor. Yarışmacı Yaşar. <laughs>
<laughs>
Samsunlu kardeşimiz ne yapıyor?
Araba peşinde.
O da en arkadan koşuyor. Thompson'la bir susturucu takmış şekil. <laughs> Evet.
Araba mı?
Devam ediyoruz. Bu arada otuz üç kişi kalmış. Mersinlere selam olsun buradan.
Araba değilmiş bu ya. Allah'ım.
<laughs> Burası daha yeni bizim lootladığımız yer değil mi?
Aynen, hakikaten buraya gelmiş.
Aynen.
Aynen. <laughs> İşte arkadaşlar burayı da loot'u görüyorsunuz. Yerlerde hala şeyler var ama işimize yarayan bir şey yoktu. Ee, bir U M P.
Şey, dur dur.
Döndük dolaştık buraya geldik.
Şeyi de göstereyim mi? Cenazeyi şuradaydı.
Cenazeye sen mi yakınsın?
Bak şurada önünde gösteriyorum.
Aynen onu biliyorum.
Bak işaret koydum.
O şey ağacın arkasında, büyük çatallı <laughs> ağacın arkasında.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu video biraz garip bir video oldu ama böyle bir şey düşündüm, ne bileyim. <laughs> Beğenirsem böyle devam edecek bu videonun şeyi. Abonelerimle de oynarım. Öldükten sonra hatta doğar doğmaz bir bota kendimi öldürtürürüm. Ondan sonra böyle abonelerimi izleyip hakemlik yaparım. Veya onlara yön veririm. Adam burada, <laughs> adam şurada diye böyle bir içerik başlatabilirim.
Farklı bir içerik yani.
Abi ses
Değil mi? Yani bir anda düşündüm ama iyi bir şey yani. <laughs> Fişek, e, sanırım fişeği gördüm.
<laughs>
Pochinki'de de mi fişek atıldı? üç yüz elli. Aynen bu taraftan atıldı herhalde.
üç yüz elli.
Bir araba bulmamız lazım araba. Araba peşindeyim ben ama hala göremiyorum.
Aynen ben de araba bakıyorum.
<laughs> Abi şu an araba, araba serverda o kadar şey ki, e, değerli bir şey ki.
Bulsam böyle kalabalık olacak bir yere dalacağım.
<laughs> Arabayı bulan loot'u buluyor. <laughs> Öyle düşünün. <laughs> Bak biz lootsuz daha buraya kadar
Bak bak.
Heh.
yürüdük.
Oo, buraları bayağı gezilmiş buralar.
Drop. Bakayım açacak mı şansımıza.
Tamam, buggy bulduk. Buggy işimizi görmüyor.
Buggy görmüyor. Bir yanda mon- motor falan görürsek akar gideriz de.
Ha, o zaman bak. Buggy ile bakalım o zaman ileriye doğru.
Meşale var yakında, M, M, M yirmi dört alın şuradan. Şövalye arkanda. Meşaleye yak, M yirmi dört al.
Var mıdır?
Bilmiyorum, içime doğdu. <laughs> Ya Kar doksan sekiz var ya M yirmi dört.
Bakalım.
Bir de çıkıyormuş pompalı. <laughs>
<laughs> Ceket veriyormuş.
Ne verdi? Mini.
Neymiş abi?
Yo. S K S.
Mini. Aa, S- S K S de var. Ee, alıyor muyum? Almıyorum ben.
<laughs>
İhtiyacı olan buyursun.
O zaman ben alayım.
Bakıyoruz. Ee, M, M dört yüz on altı artı S K S.
Evet bunun da mermisi yok.
Bizim şey ne yaptı Samsunlu kardeş? <laughs> Thompson'la gezmeye devam ediyor. <laughs>
Hatta hadi bir motor bulursak almaya geleceğiz.
Ama arkadaşlar şimdi güldüğüme bakmayın.
Hemen döneceğim.
Thompson gerçekten güzel bir silah. Mermisini, aparatlarını falan fullledikten sonra bir de susturucu taktım mı terör oluyor.
Buralara bakalım. Orada garaj yok mu?
O silahın bir tek bana göre bir eksisi var.
Yok.
Dürbün takılamıyor oluşu. Yani iki x'te olsa bir dürbün takılmış olsa buna çok güzel bir silah olur bence.
Aynen.
Evet.
Seri silah güzel.
Yani çok yani Pochinki'ye atlayanların meşhur silahı Thompson, e, U M P.
Bir araç var ortada. Solumuzda da var.
Artık öyle yapacağız.
Evet. Şimdi bir tane daha buggy bulacaklar arkadaşlar herhalde.
İki araçla gideceğiz.
Yarış yapacaklar. <laughs>
Hı.
<laughs>
Şövalye.
Var var bir tane daha buggy var yol üstünde.
Tamam işte bir yarış düzenleyin bakayım. <laughs> Lan var ya. Sabah sabah mı gece gece mi saat kaç onu bile bilmiyorum ama telefona bakayım. Üf, saat beşe on beş geçiyor.
Beş olmuş herhalde.
<clears throat>
Abi dört numaranın umurunda değil. O loot yapmakla meşgul.
Loot da yapmıyor ya. Gerçi adama denk gelmedi. Hiç güzel bir şey de.
Hı.
Şurada bak ağrı kesici vardı daha yeni iki yerde. Kiti miti olmayan var mı? Kit vardı o içeride.
Abi, sargı beziyle geziyorsun.
Oğlum arkada kit vardı. Senin yaş kaçtı bu arada?
Önemli değil abi. Önemli
Yaşlar?
Benim otuz iki.
Benim otuz, tamam. Ee, şövalye?
bir.
Abim saygılar. <laughs>
Abimiz büyük.
<laughs>
Abime kurban be. <laughs> Şey.
Dört numara sen de ona.
Yaş.
Hadi takılalım.
Hadi yan yana ben bir iki üç deyince başlayacak.
Yaşa sen.
bir iki beş. <laughs>
Hadi yoldan çıkmadan yarış. <laughs>
Yoldan çıkmadan.
He. Şey üzerinden. Karayolunda.
Patika.
Şimdi abi Monster, Monster bir dursana. Dur böyle. Dur böyle. Tam yanına yanaşsanız abi bir. Monster'ın yanına doğru aynı şekil onun gibi durun. Tam yanına. Bir şey yapacağım şimdi. <laughs> Yarış düzenleyeceğim aranızda. Yan yana gelin.
Bastı gidiyor.
Biraz mesafeli bir şekilde yan yana gelin. Heh. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? <laughs> Şimdi kimse direksiyonu kıpırdatmayacak. Herkes düz gidecek. Engele takılan sonuncu kaldı. Öyle öyle bakalım kim dümdüz gidebiliyor. bir, iki, üç. Hiç direksiyon sağ sol yapmayın.
Tamam.
Aha bu kayaya doğru gidiyor Samsun'da. <laughs> Bakayım. Aynen. Samsun'da elendi.
Takıldı mı?
<laughs> Şövalye gidiyor.
Hop ben takıldım.
Şövalye birinci, tamam. Devam edin beyler yolunuza. Loot var şövalyenin sağında. <laughs> Şövalye kazandı. <laughs>
Aynen ileri lut geliyor. Gidelim oraya.
Sağda. Şövalye sağda. Aha yolun önünde.
Ha gördüm.
Ama güzel bir şeydi bak, bu yarışı sevdim.
Üç
Hadi a- anca orada ölürüz zaten.
Aynen başka türlü ölemeyeceğiz. Ya şansımız var.
<laughs> Ops
Aa,
Bu kadar
ops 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 ops. Monster gitti.
size bir şey söyleyeceğim ha.
sürmüyor normalde.
Monster gitti.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Asiktir.
Orada bir şey söyleyeceğim.
Monster öldü. Evet.
Hadi canım.
Nasıl oluyor ya?
Buggy takla attı. Altında kaldı, patladı, araç öldü.
<laughs>
<laughs> Biz üzgünüz. <laughs> Seni kaybettiğimiz için.
Abi bizim birinci olma şansımız var ya.
<laughs> Aynen. Böyle biraz ciddiyet olursa kazanırsınız.
Vallahi o, o hakikaten on kişi kalmış. O loot'u aldım aldım aldım.
Allah.
<laughs> Luta çöktü.
O A V M'yi alayım mı?
Ha, A V M'yi de aldı.
A V M hiç bırakma, direkt al.
Kaçıyorum.
O sekiz x'i de aldı.
Almıyorum onu, sen al. Almıyorum.
<laughs> Bir zahmet.
Almadım A V M'yi.
<laughs>
Geldin mi?
Ha geldim.
Sen al onu. Ben sevmiyorum onu ya.
A V M mermisini almamışsın.
E öyle abi abi.
Aa, A V M'yi sana vereceğim.
Niye de almamışsın gerçi.
Ay Allah ya. A V M'yi almış mı ben? Aa, sana veriyorum.
Diyor A V M bende şu an.
Aa öyle de.
Bende zaten.
Tamam devam. Gidiyoruz mu? Ben
Adam çift
Bir
hiç sevmiyorum
slot taarruz
saniye.
A V M.
takılıyor ya.
Heh, şimdi oldum.
Hadi gidelim. Bak sekiz kişi kaldı.
Geliyorum.
Biz bu oyunu alabiliriz ha. Hatta arabayı almayalım artık. Hadi birinciliği oynayalım.
Al- alan daha büyüktür ya. Ya alan da küçük.
Küçük küçük.
Şu önünüzdeki ev alırsanız buraya uğrayanlar
Sürmeye başlıyor.
Aynen.
olur.
Aynen. Kesinlikle.
A V M mermileri sende mi?
Hadi bir.
Herhalde.
Bendedir, veririm onu sana.
Tamam.
Buranın pususu nasıl olur biliyor musunuz?
iki, sekiz kişi.
En üst kat var ya, en üst kat. Kapısını açmayacaksınız.
Evet.
Merdivenin başında bekleyeceksiniz içeride.
Açmadık.
Bak yok yok çık.
Burada.
Basamakları çık. Üste çıkıyormuş gibi, üst kata çıkıyormuş gibi çık. Soldaki ha.
Ha.
Burada duracağınız, ayak sesi duyduğunuzda paket. Camdan gözüküyor musunuz? Tam tepeye çıkarsanız gözükmüyorsunuz.
Hayır.
Aynen.
Belki.
Ama kafanıza göre takılın.
Ben.
<laughs>
Aha. Sıktılar.
Evet.
Gel, geldiler
Sağda.
Yanında çatışma var.
geldiler.
Onlar da öbür evlerde. Öbür evlerde. Şövalye aynen. Baktığın yönde.
Şurada mı?
Bakayım bir nerede? Ben buradan
Ha.
kartal süzüşü yapayım oraya.
Tam önümde ağaç var yemin ediyorum.
Drop'a da gitmiş olabilir bir kişi, bak ışığı söndü ya.
Onlar bizi gör, onlar bizi görmüştür o zaman.
Çatıda. Çatıda. Ha, tam bir şey bak buldum.
Heh, sıktı.
Ha ha gördü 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 gördü.
Yedi. Bir tane yedi.
Sen de gördün bak dışarıda. Şövalye.
Benim çatıda. Bir tane yedi benden A V M.
Piş.
Onda da sniper var.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Dürbünü benden iyisi alır.
Şimdi Polat'a geçiyoruz.
Oo.
Şimdi alan ne durumda?
Evde iki, iki- evdeki kişi. Mermi yok.
Sen ateş geliyor galiba sana.
Birisi so- o bak ona dikkat et.
Evet. Yedi. Bir tane daha yedi. Mermim bitti.
Ona dikkat et diyecektim. Bayıldı.
Mermim bitti işte.
Tamam, mermi bitti. Gel gel.
A V M mermisi bitti.
Beş tane vardı zaten. Ne vardı?
Bende var mı bakalım.
Var var.
Aynen beş tane vardı.
<laughs> yirmi tanesi sende.
Burayı rushlayacak onlar.
Tamam.
Muhtemelen.
Birisi soldan açılacak.
Sıkıntı yok.
Tam bak senin baktığın yönden doğru açılacak büyük ihtimal.
Gelsin. Ah.
Onlar bizi mecbur rushlayacak.
Geldi geldi geldi.
Sen bayılma. Bomba atacaklar şimdi. Abi bunlar nereden tarıyor?
Lan nereden vuruyor beni ya?
Hile var ha. Bu nereden taradı seni?
Anlamadım ki. Hiç görmedim bir de adamı ya.
Bak bu da ölecek. İyi izle. Gördün mü?
Oha.
İzleyin abi bir.
Hile.
Arapsa direkt şey yapın. Hepsi Arap.
Bak yukarı çıktı, gördün mü? Oradan yukarı çıkacak bir merdiven yok ki. Bak uçuyorlar.
Ha, hızlı gitti.
Ne zevk alıyorlar anlamadım ki.
Neyse. Tamam.
Hadi lobiye.
Ne bileyim ben ya.
Gördünüz mü? Uç, uçtuklarını gördünüz mü?
Biri hızlı yürüyordu sanki. Uçtuğunu görmedim de.
Ben bir tanesini izledim. Bir tuhaflık görmedim ama yani ee, Polat'ın şeyini izliyorum. Yani adam cam basıyor.
Şey,
Daha duvarın arkasında tık tık iki tane mermi attı, yere düştü adam. Yani anormal. Tıpa yapsınlar, ne diyeyim abi oyunlarına.
şey şey araba garajının üzerine atladılar.
Az siktir. Eğlence parkına girdim.
İkisi atladılar.
Ya işte millet oyundan soğutuyor. Başka bir şey değil.
Ya tamam rank meselesi bilmem ne, hani rank kasıyorlar, puan kasıyorlar. Abi bu oyun hiç mi görmüyor ya? Puan kasabilirler, rank kasabilirler tamam da hani oyun görsün, bu kadar da olmaz ya.
Çile oynayalım dedik.